Sayın Ahmet Hocam, bu akşam ne oldu da Fenerbahçe aslında oyunun belli dilimlerinde siyah, belli dilimlerinde beyaz gibiydi.
Evet.
Ya da belli dilimlerinde Samsunspor'la belli dilimlerinde Manchester United oynuyor gibiydi.
Hayır. Fenerbahçe bana göre bu sezonun en iyi 45 dakikasını Lille
Hayda.
İlk yarıda
maçından sonra Manchester United'a karşı ilk 45 dakikada oynadı. Ha ilk 45 dakika çok iyi oynadı da ne oldu? İçeriye mağlup geldi. Nasıl geldi? Manchester bir kere geldi üzerine. Eriksen de golü buldu.
işi bitirdi.
Efendim arkasından da bütün oyun kontrolü Fenerbahçe'de. En-Nesyri ileride iyi bastı. Pozisyon buldu. Siyahi kaleci Onana ilk yarı özellikle mükemmel top oynadı. 1-1 kötü sonuç değil. Kötü sonuç şu. Jose Mourinho yine rezil rüsva oldu.
<coughs> Niye hocam?
Abi bak, bir antrenörün atılması kendisi için rezilliktir.
Rezillik midir? Niye ama hocam?
Abi Jose Mourinho eski takımı Manchester United bütün de dengesi bak görmedi mi bak bunları Türk halkının yediğini düşünüyorlar. Antalya maçı, Samsun maçı, diğer maçlarda homeless gibi yani evsizler gibi kıyafet, sakalla,
Fotoğrafı verin.
Homeless.
saçla, homeless evet gibi olan beyefendi dün
Homeless. Homeless, evet.
Fotoğrafı verin.
gece damat gibiydi.
Hocamın sesini açın.
Sinek kaydı tıraşını yapmış. Efendim cilt bakımını yapmış.
Şık.
Efendim lacivert ceketlerini giymiş.
4.
Demek ki kafa hala orada.
United'da.
United'da, İngiltere.
Ya da İngiltere Premier Ligi'nde.
Ya İngiltere'de şeye çıkayım diyor, siz söyleyin.
Türkiye'yi küçümsüyor ya, bırak Allah seversen.
İngiltere'de görücüye çıkayım. Acaba tekrar
Bitir be.
Hadi Beşiktaş.
yalar mıyım diye. Tekrar gider miyim diye.
Bitti.
Manchester'a.
Bitti.
Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik ediyorum.
Hocamın da sesini açın o sırada. Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz.
Oley oley oley
Benim sesim kısık mıydı?
Biraz azmış hocam.
oley o
Sebep?
Bilmiyorum.
Beşiktaş'ım oley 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 o.
Böyle bir tezahürat yok ya.
Dımaraz 66 demiş ki ne oldu Çakar, acı var mı?
Var ya vallahi ben Napoli Beşiktaş maçına
En az 6 yer diyordum Beşiktaş'a demiş.
O Beşiktaş yılın sürprizlerinden birini yaptı.
gittim, orada öyle bağırıyorlar.
Ya. En az Türkiye'de bugün maça çıkarken
Değil mi hocam?
Benim diyen takım
benim diyen Beşiktaşlı biz buradan puan alırız diyemedi.
Fransa'daki zafer
Sen diyebiliyor muydun? Diyemedin.
Ben bir tek şuna, ben hani bu kadar çok asılacaklarını düşünmüyordum ama ben
diyemezler.
Üç.
Beşiktaş'la ilgili şöyle bir analiz yapmıştım burada.
Yazın Fransa Fatih Beşiktaş.
Burada da şöyle bir şey söylemiştim. Ben Beşiktaş'ın kadrosuna tamamıyla olmasa da Van Bronckhorst'a çok inanıyorum. Çünkü Van Bronckhorst'la Beşiktaş'ın kimyası çok tuttu demiştim.
Evet hocam. Yüksel Kara demiş.
Ve
Beşiktaş kaç yerde Ahmet Çakar demiş.
Kim?
hocam sen ne dedin?
Bir dakika. Ben şunu demiştim. Beşiktaş en az 3, 4, 5, 6 farklı maçı kaybeder demiştim. Dediğimin arkasındayım.
Hocam seni tebrik ediyorum.
Ama zannetmesin ki Beşiktaş bu akşam
Gerçekten müthiş bir analiz yapmışsın.
Öngörü müthiş.
galibiyet aldı ama Beşiktaş bu gece ligi kaybetti.
Niye hocam? Ne alakası var?
Niye?
Eren su yok.
Niye?
Bak o gene demiş ki kalede Altay olsaydı 3-1 Fener kazanırdı demiş.
Olabilir, ihtimal dahilinde.
Olabilir evet tabii tabii.
Onana diye. Şimdi hangisine geçiyoruz? Beşiktaş mı Fenerbahçe mi beyefendi?
Hocam bir tık Beşiktaş alırız sonra
Peki
Önce Beşiktaş zaferi.
kaç
şimdi bir tıkla geliyoruz. Onana diye genelde siyahlardan iyi kaleci çıkmaz.
Abdülkerim durması da tezgahı.
Halbuki çıkması gerekirken, çünkü kalecilik atiklik işidir.
hoplayacak zıplayacak değil mi hocam?
Patlayıcı kuvvet, zıplama, sıçrama, refleks işidir. Bu da Allah'ın insanlara, siyah insanlara daha fazla. Örneğin dünyadaki büyük basketbolcular ve sprinterler hep siyahidir.
Evet hocam o doğru.
100 metreciler, büyük
Bu bir gerçek.
Kırmızı kas grubu.
NBA, kırmızı adelelerin beyaz adeleye nazaran beyaz insanlara kıyasla daha fazla olmasından dolayı.
Evet.
Onana bu akşam Altay olsaydı Fenerbahçe 3-1 kazanmıştı maçı.
Bardak yok.
Onana oldu 1-1 kaybetti. Ama Manchester ahı kırmızı şeytanlar mı dedi?
Evet.
Manchester United artık kırmızı hokkabazlar olmuş. Kırmızı hokkabazlar niye olmuş?
<laughs> Niye hocam?
Bak bir şey söyleyeyim. Şu Manchester bizim Süper Lig'de ilk ikiye giremez.
Neden hocam?
Ne var? Ne? İşte bir Camacho var. Çok büyük oyuncu solda oynayan. Yani çok büyük oyuncu değil ama çok iyi oyuncu.
Evet.
Onana var. Bir de sağ bek var. Gerisini ver.
Ya Erik Ten Hag'dan da vazgeçmiyor herifler ya.
Vermiş. Ne?
Çok ilginç ya.
Ne? Ne?
Belki vazgeçerler.
Teknik direktörden
Ha, Højlund var tamam.
Belki
vazgeçmiyor.
Sonradan oyuna giren Højlund Danimarkalı.
vazgeçerler.
Hocam o da iyi topçu.
Ama şu var.
Casemiro falan var.
Kırmızı şeytanlar zaten belli. Mal belli. Sıradan bir takım olmuş İngiltere Premier.
Hocam Ferguson dönemindeki Manchester nerede? Bu nerede değil mi?
Ya Manchester 100 yılın en iyi takımlarından biriyken şu anda kırmızı şeytanlar zaten halinizin söylediği gibi kırmızı hokkabazlara dönmüş.
Kırmızı hokkabazlar.
Kırmızı hokkabazlara dönmüş. Ama bu Fenerbahçe'nin aldığı bir puanı hafife aldırmaz. Manchester United'dan alınan bir puan iyi bir puandır. Kötü olan Jose Mourinho'nun atılmasıdır. Ha ne var ki atılacak, ne olacak biliyor musun? En az 2 maç ceza alacak. Doğru mu?
Tabii. Okan Buruk da var hocam.
Önümüzdeki...
Okan Buruk'un da cezası var.
Nasıl?
Okan Buruk'un da cezası var. Hani 3 maç oldu yeni bitti ya Okan Buruk'un cezası.
Allah.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yok o Muslera'nın vardı. Okan'ın 2 maçtı galiba.
Evet.
Olabilir yani bunlar.
Bir şey söyleyeceğim.
O anlamda söylüyorum.
Gecenin kazananı Beşiktaş'ken ne zaman konuşacağız abi
Tamam konuş abi. Konuş.
Oo.
Beşiktaş'ı?
Hayır şimdi konuş. Bak o zaman süper chat'i sana bırakıyorum.
Ya ben böyle bir şey görmedim
Beşiktaş'ım
Mike
abi.
çok yaşa.
Turkan demiş ki Beşiktaş'ın kalesini bugün resmen melekler korudu.
Adım feda olsun.
Evet.
Emre Çile demiş ki Gökhan abi Ayazağa'da gördüm ne kadar uzunmuş. Gökhan abinin uzunluğu dillere destan.
Ya sen Beşiktaş Fransa Fatihi.
Aa.
Said Arslan demiş ki Van Bronckhorst'un babası
Peki.
Aman abi dur, peki peki deme, bırak.
otobüs şoförüymüş.
Gözünü seveyim ne olur.
Müthiş savunma. Gökhan abi mutlu olduğun için ekstra mutlu oldum.
Eyvallah.
Tupac 2912 demiş ki Mo sonunda hak etti muameleyi gördü. Eleştirsin sıkıyorsa hakemleri. Burada iyi yayınlar Mösyö demiş. Arkadaşlar 10.000 kişi.
Beyler, beyler, beyler. Lyon maçı 8-2 Lyon kazanması gerekirken 1-0 Beşiktaş kazandı.
O futbol hocam.
Futbol sonuç odaklı bir oyundur. Ahmet Çakar'ın resultante importante ile cevap verebiliriz
Kesinlikle. Resultante importante.
12.000 kişiyiz hocam.
ama net söylüyorum, bir şey
Al.
12.000 kişiyiz.
söyle. Tamam.
Herkesten bir like ister misin abi lütfen?
Tamam abi. Arkadaşlar bu kanalı Acilen abone olarak takip edin.
Bir de bildirimleri açsınlar.
Abone olun ve aynı zamanda bildirimlerinizi açın ve bu arada mutlaka like atmayı da unutmayın, tamam mı?
Lütfen.
Şimdi gelebilir miyim abi Beşiktaş'ı?
Coştur abi. Beşiktaş'ımız yendi. Hadi coştur abi.
Ben sadece şu kadarını söyleyeyim. Ben bir Beşiktaşlı olarak, ben bir Türk futbol sever olarak Olimpik Lyon deplasmanında kazanılmış olan 3 puanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Aynı zamanda Beşiktaş'ın oyun gücü olarak da Galatasaray bir numarada şu anda Türkiye Futbol Ligi'nde en güçlü oyunu oynayan, en güçlü kadroya sahip olup oyununu da rakibe hissettiren en önemli takımlardan bir tanesi. Birinci sırada Galatasaray ama onun dışında ikinci sırada kesinlikle Beşiktaş var ve bugün Beşiktaş bir kez daha gösterdi ki önemli rakipler karşısında Olimpik Lyon deplasmanında.
Ahmet Hoca'nın mikrofonu kısın.
Sen bekliyor muydun? Hayır. Ben de beklemiyordum açıkça. Net söyleyeyim. Ben belki bu kadar ki çok böyle hani inanıyoruz sürpriz olur diyorlardı.
Kimse beklemiyordu.
Ama Beşiktaş sürprizleri sever. Beşiktaş'ın Galatasaray derbisi öncesinde almış olduğu bu Lyon galibiyeti Beşiktaş için çok önemli bir güçtür.
Çok önemli.
Bir oyuncu transferi kadar önemli bir galibiyettir.
Geç sonunda büyüklüğü.
Ancak bu Galatasaray'a yeter mi? İlerleyen dakikalarda konuşacağız. Bugün
Detaylandırın.
Şu an Fransız medyasında Beşiktaş her yerde manşet. 31. Samet yaz. 30 Beşiktaş her yerde manşet.
şimdi
Gurur duydum Beşiktaş'la.
<laughs> eyvallah. O gururu herkes yaşatsın inşallah. Fenerbahçe de bugün
Kardeşim, Beşiktaş'a kötülük yapıyorsunuz.
Aç mikrofonun sesini.
Hay.
Beşiktaş belki Lyon'u yendi ama ligi kaybetti.
Ya Samet, Fransa Fatih Beşiktaş.
Yani Galatasaray kaybeder mi hocam?
Hayır, ligi kaybeder dedim. Ben bir Galatasaray kaybeder demedim.
Hele bir tane maç ya Allah seversen.
Çünkü niye? Galatasaray, bak bu akşam Beşiktaş kazandı. Fakat çok yıprandı. Bir de bu gece en az 4-4,5 saat uçak yolculuğu sabaha karşı inecekler. Buraya kadar mutabık mıyız?
Tabii.
%100.
Yarın çocuklar sersem gibi olacak. Yol yorgunluk, uykusuzluk, 3000 kilometrelik bir yol. Yarın dinlenecekler. Cumartesi rejenerasyon, bejenerasyon.
Pazar pazartesi.
Pazartesi, pazartesiye. Ha anlarım. Şimdi Rafa Silva bu tempoyu kaç hafta kaldırır? Geç sonra zaten Süper...
Bu hafta kaldırsın yeter ya.
Ama bir dakika. Şimdi ne oluyor biliyor musun?
Ligde tutunabilmesi için.
Beşiktaş potaya girdi. Beşiktaş Avrupa Ligi'nde potaya girdi. Ajax mağlubiyeti, Frankfurt mağlubiyeti bu sokabilir potaya.
Ben bütün her şeye rağmen, bak bütün bu analizine rağmen hocam ben Beşiktaş yönetiminin net bir şekilde Avrupa'da birinci sırada hedef Beşiktaş'ın
Ha. Önüne yaz.
Yaptın ha.
Avrupa Ligi'nde devam etmesi değil. Beşiktaş olursa eyvallah ama olmazsa Beşiktaş'ın
Yetmez, manasız. Söylediği şey çok ciddi manasız. Çok ciddi manasız.
birinci sırada asli hedefi benim değil hocam, bu benim fikrim değil.
Evet.
Bu Beşiktaş yönetiminin planlaması.
Tabii.
Beşiktaş böyle bir plan yani iki şu anda şunu söyleyeceğim bak.
Doğru bir planlama değil bu. Hem Avrupa'yı hem Türkiye'yi götüreceğim diyecek en son takım Üç büyüklerde Beşiktaş'tır.
Beşiktaş. Evet.
Çünkü 12. adamın yok kardeşim. Yok 12.
Tamam hocam, ben de aynı şeyi söylüyorum.
Bazı oyuncuları bak bugün El Nesri oturdu.
Beşiktaş
Evet hocam.
Yani El Nesri bugün rüştünü ispat etti diyebilirim.
Fener'i de konuşalım biraz.
İhtiyacı eğer El Nesri bu akşam kötü oynasaydı ve golle maçı kurtarmasaydı Ali Koç, Mourinho, Acun hepsini tefe koyarlardı. Bu herife 21 milyon euro niye ver? Hala söylüyorum. El Nesri 21 milyon euroluk adam değil. Ama bu akşam Cevahir'i kurtardı.
Hocam bir şey söyleyeceğim ben. Şimdi beni çok şaşırtan bir şey var. O da şu. Fatih Yıldırım bu arada demiş ki Bışar abi şu chatleri yavaş sakin oku gözünü seveyim. Arkadaşlar her chat okumaya başladığım zaman Rasim abi buradan tezahürat yapıyor. Sesimi duyurmaya çalışıyorum. Hikayesi o aslında. Bari çabuk okuyayım diye.
Hayda. Yine laf bana girdi.
Hayır laf sana girmez abi dur. Bir şey söyleyeceğim hocam. Beni şaşırtan şu. Hepinize sormuş olayım. Bu Fenerbahçe takımı normal şartlarda bu kadar iyi oynayabiliyorsa niye bugüne kadar bu kadar kötü oynuyordu?
neden biliyor musun? Dur. İki tane fotoğraf istedim sizden yayından önce. Neden biliyor musun? İşte bu yüzden.
Verin o zaman.
Ver Mourinho'nun fotoğraflarını. Ver ligdeki fotoğrafıyla UEFA Avrupa Ligi'ndeki fotoğraflarını.
Ben de istedim de onu getirmediler.
Ha?
Kardeşim bu tak Mourinho Türkiye ile maytap geçiyor diyebilir miyiz?
İşte bu yüzden. Bak bir dakika. Hocam soldaki fotoğraf ligdeki fotoğraf. Sağdaki fotoğraf Mourinho'nun UEFA Avrupa Ligi'nde eski çalıştırmış olduğu ve yeniden çalıştırmak için alev alev yandığı, Ten Hag'ı bir an önce kovsalar da inşallah beni alırlar diye bir sürü İngiliz medyasına röportaj verdiği
Bir şey yazın.
Doğru söylüyorsun.
bir süreçten geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, saygı kazanılır. Saygı istenmez. Ben bunu İsmail Kartal için de söylüyordum. Eğer siz saygı göstermezseniz saygı falan kazanamazsınız. Mourinho'nun Türk halkına, Türk Ligi'ne, Türkiye Ligi'ne, Türk futbol severine, Türk hakemlerine göstermiş olduğu saygı kadar saygı görürsünüz.
Borcu var, borcu.
Bakın sağ tarafta, bana göre sağ taraftaki fotoğraf Manchester maçı. Ceketler, armalar falan böyle bir sanki kraliyet ailesinde bir
Daha önemli bir şey var. Cilt bakımı yapılmış bugün. Cilt bakımı yapmış erkeği anlarım. Suratı kırmızı kırmızı olur ve pürüzsüz olur.
Hocam Beşiktaş'taki o malum otele gelmiş odasına cilt bakımcı Manchester maçından önce dokunmuş.
Yapılmış. Şu bile Jose Mourinho'nun nasıl bir karakterde adam olduğunu
Mourinho adam adam değil dersem yanlış olur mu hocam?
gösterir. Bizler onun için köleyiz. Bizler onun için ikinci sınıfız. Türkiye onun için emergency ülke.
Yine Portekiz Ginesi hocam.
Tamam. Hakemi aşağıla, basın mensubunu aşağıla, rakibi aşağıla. Ya çuvalla geldi bir gün maça, çuval. Hani otellerde kirli donunu koyarsın ya, böyle bez çuvalın içine.
Aynen.
Hocam bir şey söyleyeceğim ama.
Çuvalla geldi. Bugün damat Ferit gibi.
Tamam. Mourinho bugün Avrupa'ya göreceği çıkmış.
Kabul, eyvallah.
Neyim ne eyvallah? Anlamadım beyefendi, ne eyvallah?
Hocam bir dakika ya bak.
Ekmeğini ben veriyorum.
Burası 3. Dünya ülkesi hocam,
Ya
Ekmeğini Türk
yeter.
tamam hocam.
Fenerbahçe veriyor.
Tamam hocam, güzel de.
Ne eyvallah?
Şimdi bir soru şu.
Evet.
Soru veya yorum da yapayım, ona bağlayayım, beraber tartışalım.
Evet.
Bu Mourinho'nun takımı normal şartlarda böyle oynayabiliyorsa, tamam sen söyledin ama bir dakika, seçen kim?
Onu söyledim ya işte. Seçiyorlar abi, seçiyorlar.
Şimdi bak abi.
Mourinho.
Bak abicim şöyle bir şey var. Bir dakika.
Baba bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Dur
Bir şey açıkça
Ben soyunma
abi bir dakika bir.
soruyorum.
odasından gelmiş adam.
Mourinho adam mıdır?
Dur abi, adam olabilir de.
Bir şey söyleyeceğim. İki tane soyunma odasından gelmiş bir adam olarak bir şey söyleyebilir miyim?
Gökhan abi.
İzninle ya.
Tamam sen söyle, buyur abi.
İzin.
Gökhan soyunma odasından gelmedi.
Bak izninle ya.
Buyur abi lütfen.
Hocanın kıyafeti bile oyuncunun, hocanın bu maça bakış açısını net gösterir. Anlar oyuncu. Oyuncu salak değil.
Net.
Oyuncu var ya oyuncu. Oyuncu hocam diyor ya hakem salak değildir diye. Hakem çok akıllıdır diye. En zekisi oyuncudur.
Tabii ki.
Bak en zekisi. Bu maç için Mourinho'nun maç konuşması yapmasına gerek yok. Kılık kıyafeti bile yeter. O derler ki baksana hocaya, Manchester'a baksana abi. Ceket giymiş hocaya. Falan der. Bunu der ve ona göre motive olur. Zaten baba bir şey söyleyeceğim. Ligde Kayserispor'u yenmek mi? UEFA Avrupa Ligi'nde Manchester United'ı yenmek mi? Bu arada yenememiş bir Fenerbahçe'yi konuşuyoruz.
Ama yenmiş, ilk yarıda yenmiş gibi bir oyun var.
Şimdi çıksınlar. Fenerbahçe'yi yönetenler çıksınlar söylesinler.
Doğru.
Bugünkü maçtan sonra, bu futboldan sonra işte şimdi şampiyon olduk desinler. Birileri diyecek. Bu çünkü insanların önüne, Fenerbahçe taraftarının önüne hayal satmak, yine kaldıkları yerden devam edecekler.
Başka çareleri yok.
Elimiz bak şimdi. Manchester'ı, manşetleri söylüyorum. Manchester'ı elimizden kaçırdık. Salladık ama deviremedik. Ah be Onana. Ya Onana olmasaydı. Onana banana falan gibi böyle bir garip garip şeyler söyleyecekler.
Daha ah be orana bilmem ne yapayım anana gibilerinden bir şey olacak yani, anladın mı?
Ah be Onana.
Onana, onana, sevsin seni anana gibi.
Hocam
Ne bir daha söyle.
<laughs> Sevsin seni anana.
anlık 18.000 kişiyiz.
Bu arada biz manşetlerle buna eski alışkanlık. Gazete mi kaldı anasını satayım?
Kalmadı.
Hayır ya.
Manşet yok da.
Herkesten bir like rica edeyim arkadaşlar. Sizlerden ricam lütfen like atalım.
Şu Eren, şu bizim kardeş Eren henüz eline gazete almadı.
Eren, WhatsApp'tan bir şey yazdım. Ona bak lütfen. Herkesten bir like rica ediyorum. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir fikir alışverişi anlamında sen sözü hani söz aldın abi ama benim söyleyeceğim kısım bence şurada önemli. Şimdi bakıyorsun Fenerbahçe takımı bir anda siyahla beyaz gibi futbol oynuyor. Çünkü ya Samsun maçı tamam ilk hocam acaba
İlk 45 dakika için konuşuyorum. İkinci 45 dakika hikaye. İkinci 45 dakika bir numara yok.
Hiç numara, hiç yok, hiç.
soru şu ama bak bir dakika bir şey söyleyeceğim ya.
Sıfır.
Acaba içeride birileri Mourinho'yu yemeye mi çalışıyor?
Hiç.
Mesela basına bakıyorsun abi. Belli başlı isimler. Zaten bu ülke kartel medyası.
Mourinho kendi başını yesin abi.
Bir dakika abi ne olur. Kartel medyasına bakıyorsun. Kartel medyasının söylediği hep isimler var. Belli başlı isimler.
Kim?
İrfan.
Bu İrfan niye oynamıyor? Bir de ona arada sen gerçek ama bir dakika abi.
Bir dakika ben de söyledim. Beni de kartel medyasının içerisine ekliyorsa yandık yalnız.
Mourinho'ya yönelik Fenerbahçe medyasındaki operasyonu şu an resmen deşifre ediyor.
<laughs>
Bışar oraya yeni biri getirilmek isteniyor çünkü.
Bir dakika abi dur. Yanına da ufak ufak cenk atıyorlar, tamam mı? Belli başlı isimler. İsimleri kendi aramızda konuşuruz. İrfan konusunda haklı olduğu yerlerde olabilir olmaz demiyorum bak. Bence de İrfan oynamalı. Ama bir yerden belli başlı isimlerin bu kadar İrfan konuşması beni rahatsız ediyor.
Yo, ben de konuşuyorum.
Ya hocam
Talimatla
Fenerbahçe'nin en kötü oyuncusu bir el freni olan Tadiç'tir.
Talimat var, talimat var.
ya hocam bak.
Tadiç hikaye oynuyor.
Tamam hocam Tadiç mi Maximin mi?
Tadiç halı saha. Tabii ki Maximin.
Siz Tadiç dediniz.
Ne?
Hayır, hangisi daha kötü?
Hayır. Fenerbahçe'nin el freni en kötü oyuncusu Tadiç'tir.
Ha tamam alın.
Yugoslav olan, Sırp olan.
Ya ben başka bir şeyden bahsediyorum ama.
Ben Maximin'i beğeniyorum.
Ben hocam sadece biraz medyayı biliyorsam bu
nesini? Saç bandını falan mı?
Yo, oyununu.
biraz medyayı biliyorsam birileri o içeriden İrfan, Cenk Menk bunları organize ediyor, tamam mı? Ve bilinçli olarak bu haberler yaptırılıyor. Ve belli ki içeride bunlara yakın bazı oyuncular da kusura bakmasınlar. Bak yönetime de buradan bir haber çakmış olayım. Tamam mı? Onlar medyayı yapılandırırken o futbolcularla medyanın o organik ilişkisinin farklı yerlere gidebileceğini görmüyor. Ve o futbolcular biraz sanki Mourinho'yu da, çünkü burası bir pazar biliyorsun abi. Manchester maçı bir pazar. Manchester'a karşı içine Maradona kaçmış gibi oynuyor. Gel Samsun'a karşı ayağım attı, yukarı kaçtı.
Sen şunu mu demek istiyorsun? Bazı oyuncuların, bir dakika.
Maç seçiyor.
Bazı oyuncular maç seçiyor.
Aynen öyle hocam.
Kardeş, Mourinho'yu yemek istiyorlar değil mi kabaca? Hayır, ben tam tersini söylüyorum.
Aynen öyle hocam.
Maçı seçen de Mourinho, kendi kendini yemek isteyen de Mourinho, kovulmak istenen de Mourinho. Bunu alenen, açık açık, bilerek isteyerek yapıyor.
Ya hocam bak.
Bak, şimdi soruyorum.
Buyur.
Orada basın mensubu olsam, çocuk yeni yetmeyim. 3 kuruşa geliyorum. Şu soruyu sorarım. Signor Mourinho, Süper Lig'deki bütün maçlarda pespaye giyindiğiniz halde, pespaye soramazlar.
Sorarlar bugün.
Tabii tabii tabii.
Pespaye giyindiğiniz halde maç sonrası otellerde kirli kilodu ve iç çamaşırlarını koyduğumuz çuvalla maça geldiğiniz halde bu akşam cilt bakımı yapmış, sinek kaydı tıraş olmuş, o boyunuza bosunuza yakışıklı fiziğinize çok yakışan lacivert takımları giymenizin esbabı mucibesi, gerekçesi nedir?
Çuvalla, çuvalla, çuvalla ya. Aynen.
Bu sorunun cevabı yok. Bunun için cevabını vereyim mi?
Hocam.
İçinde doğrusunu söylüyorum. Ben Jose Mourinho olarak Türkiye Ligi'ni emergency'lik, kepazelik, benim için zıplama taşı, kopartma, tazminat alma yeri olarak telakki ettiğim için ve tekrar içimde genlerimde, içimde alev alev yandığı için Premier Lig'e olursa Manchester'a falan gitmek olduğu için bu akşam damat Ferit gibi süslendim dir. Ama bunu söyleyemeyecek. Kendini ima eden, kovuldurmak isteyen de Mourinho'dur.
Maç seçen de Mourinho'dur.
Bak hocam.
Maç seçmesini söylüyorum. Samsun maçı en önemli deplasmanlardan biri. Kontra oynaman lazım. Sen Maximin yok maçta.
Ya hocam bir dakika kurban olayım.
Maç seçen Mourinho'dur.
Arkadaşlar bak, benim şunu kabul etmem mümkün değil ya. Şu mu o zaman yani? Mourinho futbolculara bu maç az mı oynayın diyor.
Hayır. Oyuncu tercihi hayır.
Ya öyle bir şey var mı hocam ya?
At yiğidin altında kişner.
Bak az önce söyledim.
Bravo, seni kutluyorum.
Sen kıyafetinle bile mesaj verirsin oyuncuya. Benden bu arada mesela gerçekten Fenerbahçe için manşet atacak olan gazetecilere ya da YouTube kanallarına kapak fotoğrafı yapıyorlar ya. Benden birkaç tane öneri. Küllerinden doğan kanarya. Mourinho eski takımına sahayı dar etti. Mourinho farkı Avrupa'da ortaya çıktı. Fener Avrupa'da kendini gösterdi.
Manchester Mourinho'dan ürktü.
Fenerbahçe umut verdi. Fenerbahçe şampi gibi manşetleri ben yapmalarını bekliyorum.
Ulan çok büyüksün.
Estağfurullah, senden sonra.
Belki en büyük değilsin ama çok büyüksün.
Sen en büyüksün. Sen en büyüksün.
Bir Rasim abiye söyleyeyim.
Ama şunu da koysana.
Rasim abi.
Manchester Mourinho'yu görünce korktu.
Fotoğraf versene.
Ya bunu kim yer ya bunları ya?
Yemezse gargara yapıyoruz.
Bana ben sana söyleyeyim.
Mourinho'nun iki fotoğrafını ver. Mourinho'nun iki fotoğrafını ekrana ver.
Şimdi
Rasim abi sana sözü bir like'la vereyim.
Evet. Var.
Arkadaşlar herkesten like atmanızı rica ediyorum. Bir de kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. 200 bine doğru giden bir yolculuğumuz var. Aman ha, bildirimleri açmayı unutmayın. Samet, afişimiz hazır olunca da yeni kanalımız var YouTube. Birazdan yorumcuları açıklayacağım. 45 dakika sonra yorumcuları açıklayacağım. Sabitlenmiş linkte YouTube'un linkini görebilirsiniz.
Ekrem Bora, Cüneyt Arkın.
Oradan hemen ufak ufak abone olmaya başlayın. Rasim abi, sen bir kılık kıyafet uzmanısın. Sen bir vücut dili uzmanısın. Sen bir beden dili uzmanısın. Gomis'i, Osimhen'i en iyi tanıyan insansın.
<laughs>
Beden dili sebebiyle söylüyorum. Sol tarafta Gomis, Osimhen.
Kimleri çok iyi tanıyor? Siyahi oyuncuları.
Ya yok, onunla alakalı değil ama.
Siyah oyuncu.
Şimdi bak, solda Mourinho, sağda Mourinho.
Evet.
Birinde 65 yaş EYT'li gibi, birinde 45 yaş genç diri.
Abi adam geldiğinden beri Türkiye Ligi'ni bir tarafına takmıyor şimdi.
Hocamın mikrofonu kısın.
Tamam mı? Bir tarafına takmıyor.
Evet.
Türkiye ile maytap geçiyor. Türkiye'ye dalga geçiyor. Daha ne açık söyleyeyim, Türkiye'ye daşak geçiyor ya. Vallahi billahi gerçek bu.
Ya ne diyorsun abi?
Bunu bana açsanıza.
Gerçek bu. Türk Ligi'ni önemsemiyor adam.
Yayının sonuna doğru.
Bunu söyledik, söyledik, söyledik. Adam için işimizi başardı.
Koç yumurtası geçiyor dedi bu arada, sen oraya bakarken duydun mu bilmiyorum.
Koç, aynen. Bak.
Duydum.
Bak kardeşim, kusura bakmayın. Bu adam bir şekilde uzlaşıp Fenerbahçe bunu göndermeli.
Bu kendi işine saygısızlık bence. Ben şu kadar...
Bir şekilde uzlaşıp göndermeli.
Nereye abi 45'e getirdin, kaça gidecek?
Abicim vallahi bir şey bilmiyorum.
Kaça gidecek abi? 45'e getirdin bunu.
Para pul bilmiyorum.
Ekibiyle beraber.
Rasim abi bir şey söyleyeceğim ama.
Bilmiyorum ben yani tabii
Ben buna
Ya adam en iyi futbol
Galatasaraylılar biz mutluyuz.
Fenerbahçe'yi
oynadığım akşam mı gönderilmeli diyorsun?
Hayır abi.
Bugün bak ilk yarı tamam ama bir abi gel böyle yok abi Manchester elimizden zor kurtuldu. Yani Fenerbahçe böyle bir şey yapmaz. Hani biz tabii şimdi dalgasındayız ama Fenerbahçe yaparsa da komik olur abi. Hani algı operasyonunun da bir temel zemini vardır. Yok efendim Mourinho elimizden Manchester elimizden kurtuldu. Öyle maç değil ki bu.
Kardeşim bak beyler birbirimizi kandırmıyoruz.
Manchester yeniyordu.
Aslında kandıran insanlar değiliz. Bizler delikanlı ve içimize. Bir defa YouTube'da Fenerbahçe'nin tepesindeki adamların yemlediği, beslediği elemanlar var.
Mert.
Söz meclisten dışarı.
Tabii.
Bu Galatasaray'da da var. Söz meclisten dışarı.
Var.
Şimdi
Bir şey soracağım.
haklı olarak estağfurullah buyurun.
Çok pardon ya. Fenerbahçe'deki yapılanmayı biliyorum. Kim olduklarını da biliyorum da Galatasaray'da kim var?
Var var ama çok no name, no name herifler.
Ha tamam.
Yancı herifler.
Tamam.
Yani şey daha güçlü. Fenerbahçe'dekiler daha etkili diyebilirim.
Tam bir kartel.
Tamam mı? Mesela bu Ultra Aslan'ı kastetmiyorum ha. Ultra Aslan çok dik bir şey.
Mesela böyle bir
Bazen kendi Kane'e de dönüyor. Neydi o?
yapı Beşiktaş'ta yok mesela hocam.
Tabii.
Bu Beşiktaş Trabzon'da hiç yok. Bir tane var işte Beşiktaş'ta Kartallar, Haber Kartallar iyi niyetli çocuklar.
Beşiktaş'ı
Öyle trollük yapmıyorlar.
Çok. Yok.
Şimdi
Yapmazlar.
dediğin çok doğru. Ali Koç anam avradım olsun ki ve sevgili kardeşim Acun Mourinho'yu getirdiklerine çok pişmanlar.
Pişmanlar.
bence öyle.
Çünkü niye?
Bence öyle.
Ben mesela Beyaz TV'deki programa hep ceket takım elbise çıkarsam ki çıkmıyorum artık. Senin programına bu mavi gömlekle açık çıkarsam dersin ki dayı orayı hafife almıyorsun. Orada çok cici bicisin, beni hafife mi alıyorsun?
Beni takmıyorsun.
Derim.
Bu bile ne demek biliyor musun? Sen benim için hikayesin. Yani gece işte bu saatte 15 bin, 50 bin kişi falan. Orası Beyaz TV. Bunu zımmen, şeklen, davranışlarımda söylemiş olurum. O sen rahatsız olur musun?
Abi o hocam olurum şöyle.
Sen buranın patronu olarak buraya ben donla molla gelsem, böyle bir şeyle gelsem.
Tabii tabii. Ama hocam ben de çözüm bitmez.
Ne?
Giderim derim ki hocam size bir hediye aldım. Çok yakışır.
Yok, hayır, o yemem onları. Ali Koç'un hediye alacak gücü yok mu? Bütün Vakko'yu, Makko'yu, Beymen'i, dünya o değil.
Hocam şimdi lisanı münasip diyorlar ya.
Bu ne biliyor musun? Bu ne biliyor musun? Ben bunu yapacak olsam bile, ben bunu Bışar'ın bu kanalına aşağı, örnek söylüyorum, telefonu bırak. Aşağı, hafife alacak olsam bile orada takım elbise giyiyorsam burada da giyerim. Orada giymiyorsam burada da giyemem, buna bir şey diyemezsin.
Diyemem.
Tamam mı?
Tabii tabii.
İşte Jose Mourinho bu. Bu bana göre birçok şeyin itirafıdır. Katil yakalandı. Seyis çıktı derler yani. Uşak, aşık, uşak katil çıktı. Katil çıktı. Adamın suratı hani ya Türkiye umurunda değil herifin ya. Çok pişmanlar.
Bir de şöyle bir gerçeklik var.
Kovsan dert 45 milyon lira. Kovmasan dert gıkı, en ufak bir şey diyemiyorsun. Dinlemez seni.
Hocam bir süper chatlerle Gökhan abi sana döneyim mi lütfen?
Tabii tabii.
Evet.
Onların
Sen niye daldın? Bir şey oldu sende.
hocam hayır dalgınlık yok.
Bir dalgınlık oldu.
Birkaç şeyi beraber yürütmeye çalışıyorum şu anda.
Var hocam var. Şu an değişik işler dönüyor Fransa'da.
Klasik Yusuf Çetin demiş ki Beşiktaş'ın %80'i Gedson ve Silva'dan oluşuyor. Fenerbahçe ise yapıdan dolayı puan kaybetti. Galatasaray'ın güdümü olmuş UEFA ve hakemi kınıyorum.
Yapı yapı yapı.
Mo'muzu yedirmeyiz demiş.
Anıl Akkaş demiş ki onların başı Acun'a eğilir, Bışar'ın başı secdeye demiş. Eyvallah, Allah razı olsun.
Allah Allah.
Onlar dedi biz miyiz?
Yok. Kartel medyasına. Aslan Kral demiş ki Galatasaray Beşiktaş'a tek kale oynar. Soruyorum Elfsborg mu yoksa Lyon mu? Manchester United mı iyi oynadı? Bence fazla övmeyin sonra gömersiniz demiş. Ramazan Aydın demiş ki Gökhan abi senin saçlarını çok beğeniyorum. Mehmet demiş ki Ahmet hocam sence pozisyon penaltı mı Fenerbahçe maçında?
Sağ
Sence?
Vazgeçmediler biliyor musun?
Hocam bence bu yıl Oscar Osayi Samuel'e verilmeli. Geçen sene verilmedi. Akademiye sesleniyorum bu yıl Osayi. Abi yeter be.
Akademi Award winner.
Yani geçen sene de hapsi gibi atladığı bir pozisyon var yani böyle.
Bir de
Ya çok çirkin bir de hocam biliyor musun yani?
penaltı falan değil beyler.
Hocam çirkin ya. Şöyle atıyor kendini falan. Ve ya valla.
Osayi Samuel sahtekardır dersek yanlış olur.
Onu sen söyle.
Diyemez. Kimseye dedirtmem böyle bir laf.
Niye hocam? O atıyor kendini.
Ha futbol anlamında hakemi kandırmaya yönelik bir atma oldu.
Arif her zaman denirdi sahtekar diye.
Mehmet demiş ki Ahmet hocam sence pozisyon penaltı. Onu okuduk.
Değil.
Tupac demiş ki pohpohladıkları süre bu herif çok küçümser Türkleri demiş. Uğur Keskin demiş ki Mourinho'yu getiren yönetimin ellerinde saatli bomba var. Mourinho son 2 haftadır İngiltere'ye 5 kez falan konuştu. Manchester'a geri dönmek için her şeyi yapıyor demiş. Ben de o sırada önümde mesajlar bir anda gitti. Bir daha tekrar açıyorum.
Aykut güzel konuştu. Aykut o konuda.
Efendim? Ozan Karagülmez demiş ki Beşiktaş kazandı siz niye konuşuyorsunuz?
Kahve getirin ya. Verelim.
Ramazan Aydın demiş ki Gökhan Dinç'e selamlar. Emre Çulha demiş ki bir sorum olacak.
Merhaba.
<laughs> Sağ önde Aslı sana sövmüştü ben selamlar diyor okudum ona.
Ne dedi?
Ha öyle mi?
Ne dedi?
Sövdüyse de ne kadar sövdüyse ben de sana iki katını gönderiyorum.
Ne dedi bir daha söyle. Kim sövdü kim?
Biri sövmüş.
Çocuğun biri. Ben sevenlere selam olsun diye okuyorum hocam.
Ha tamam.
Sövdürmüyorum.
Adı neydi sövenin?
Boş verin. Hocam açmayın lütfen. Emre Çulha demiş ki ya hocam açmayın boş verin.
Nehir. Açmıyorum.
Oo!
Bir sorum olacak ligde sağ önde o sağ oynasa kontra oyunlarında daha etkili olmaz mı? Taksal bilmem ne demiş ki Mourinho kırmızı kart demiş. Kaynak Mirror Futbol. Beşiktaş meydanı demiş ki Bışar abi bugün Beşiktaş günü izlenme oldukça yüksek. Biz seviyoruz seni ve değerli büyüğümüzü. Ahmet Çakar hocamı Beşiktaş meydanı çok teşekkürler.
Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş.
Tüm Beşiktaşlara selam olsun. Tüm Beşiktaşlara like atmaya ve kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Gökhan abi sen bir şey söylüyordun yarım kaldı. Oradan Beşiktaş'a da bir girebilirsin.
İki tane gerçeklikle karşı karşıya kaldık bugün. Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho Süper Lig'de yaptığı hareketlerin karşılığını UEFA Avrupa Ligi'nde yaptığında kırmızı kartla aldığını net gördük.
Çok güzel konuştun. Hep böyle görüşürüz. Bekliyor muydun? Hayır.
Süper Lig'de Mourinho, bizim Alo'nun da çok sevdiğim bir lafıdır. Mourinho
Mos Mourinho.
yani şimdi tam onu da söylemeyeyim de ya böyle parmağında oynatıyor Türk hakemlerini.
Yaz Mos Mourinho.
Bak parmağında oynatıyor.
Oo.
Şimdi bunu UEFA Avrupa Ligi'nde yapınca laps köy sandığı selamın kavlen kırmızı kartlı oyun dışı. Osayi Samuel. Bakın Osayi Samuel'in bu tip hareketlerden sonra penaltı beklemesinin yegane sebebi Süper Lig'de maç yöneten Türk hakemleri. Edin Dzeko'nun Kasımpaşa maçında takımına kazandırmış olduğu penaltıdan sonra bu tip pozisyonlarda penaltı beklemesinin yegane sebebi Türk hakemleri.
Türkiye'de bu.
Ama bu sadece Fenerbahçe için geçerli değil. Bu işin flamasını Galatasaraylılar da taşıyor, kabul et.
Mesela.
Ya abi yapma.
Tamam mesela hocam bir şey demiyorum mesela diyorum ya.
Gökhan'ım yapma. Türkiye'de futbolcu ve teknik adamın hakemle oynamasının tapı, tepesi, zirvesi Galatasaray'dır, ikincisi Fener'dir. Beşiktaş girmez bu tura.
Futbolun katili Türk hakemleri.
Tamam Fatih Hoca üzerinden mi söylüyorsun?
Futbolun katili Türk hakemleri.
Okan Hoca, Fatih Hoca, futbolcular alayı, düdük çalıyor, 5 kişi hakemin üstünde.
Senin zamanında da böyle miydi hocam? Senin zamanında da böyle
Dur.
Hep böyleydi.
Bırak dur, arşivi geçelim. Rasim abi sana sorayım. Galatasaray son 3 maçta Avrupa'da 3 sarı kart görmüş. Fenerbahçe son 3 maçta Avrupa'da 9 sarı 2 kırmızı görmüş. Bir oynama olmuş.
Demek ki
UEFA'da da bir yapı var.
Nasıl kırmızı?
UEFA'da da yapı var mı bilmem ama Fenerbahçe de bu sene hakemlerle bir kere bir.
Antrenör olarak dersin. Siz bunlara inanıyor musunuz?
Geçen sene Çakar hocamın yanında haddim olmaz ama hem Galatasaray hem Fenerbahçe kayrıldı.
Estağfurullah. Rasim'ciğim.
Hatta bizim sevgili Oktay'ın tabiriyle Fenerbahçe daha çok kayrıldı diyor. Sen eşit diyorsun.
Ben tam tersini düşünüyorum. Ben tersini düşünüyorum.
Galatasaray.
Kritik anlarda giriş oldu. Duhul.
Ama Fenerbahçe
Duhul.
Bak Doğan Benli demiş ki Rasim abi biz Almanya'daki Galatasaraylar Derneği olarak size çok kırgınız.
kayrıldı.
Galatasaray'ın üzerinde oyunlar oynanıyoruz. Yunus'a cezalar veriliyor. Sen çok sessizsin Rasim abi demiş. Yaşar Bartu Güler demiş ki
Almanya'da Galatasaray'da rahat olsun, Galatasaray şampiyon.